Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kart açılımıyla beraber video çekeceğiz. Gördüğünüz gibi bu seferlik bir tane kutu aldım ve 5 tane de yine gördüğünüz gibi kanalımda olan kart açılımlarından 5 tane de aldım. Bu kutunun içinde 6 adet kart ve 6 adet albüm sticker'ı varmış. Yani bundan hayatımda ilk defa açacağım arkadaşlar. Evet, fazla uzatmayacağım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Atarsanız sevinirim. Atmazsanız canınız sağ olsun. Ve ilk önce ben hepsini çıkartayım. Sonra videoya başlayalım. Şunları çıkardım gördüğünüz gibi. Şuraya koyuyorum. Ve albüm stickerları da böyleymiş arkadaşlar. Üstünde oyuncuları var. Çıkartma. Böyle. Sonra göstereceğim size arkadaşlar üstünde hangi futbolcular olduğunu. Şu an sadece açıyorum. Kart açılımı falan değil. Allah. Şuradaydı. Bunu çöp kutusuna atarım. Evet, ikinci kartı açıyorum. Biraz uzun sürecek bu. <laughs> Bunu koyacaktım böyle. Ve son kartımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu kartı koyduk. Ve kartların hepsini açtık. Bu paketten çıkardığım kartların poşeti. Bunlar da açtığım, ay buradaymış, pardon, <laughs> yanlış gösterdim. Bunlar da açtığım kartlar. Şimdi hepsini teker teker açacağım. İlk önce şunu bir çöp kovasına atayım. Evet. Ve ilk önce stickerlardan sonra kartlardan devam edelim. İlk önce Leroy yok neydi ya? Leroy Sané ve Bernardo Silva. Bir altta Valverde ve Muhammed Salah. Diğer altta da Mahrez gibi bir şey. Mahrez, diğer yanda Mainoo. Hiç tanımadığım arkadaşlar onlar. Ve yani burada karışık kartlar var. Elime hangisi gelirse karıştıralım biraz. Hepsini şöyle koyalım. Karıştıralım. Şöyle. Tamam. Buraya atıyorum ve karıştırıyorum. Siz de görün şöyle. Şöyle karıştırıyorum. Tamam. Şimdi elime hangisi gelirse. Ve futbolcu yıldızları geldi. İlk karttan Havertz ve Declan Rice. Burada Declan Rice. Burada da Havertz. Hemen şöyle kopartalım. Bu arada arkadaşlar toplam kart sayısı 16. Burada 6 6 yok, 6 tane kart var. Stickerları saymıyoruz. 6 tane kart var. 5 tane aldım. Yok. Ne alaka, dur. Neyse boş ver. Sonunda söyleyeceğim size. Bu geldi şimdi elime. Açıyorum. O bunlar üçlü doğru. Birincisinden Bellingham, ikincisinden Ziyech, üçüncüsünden Neuer çıkıyor. Şu an yani şu kartlardan açtığım en iyi kart olabilir. Neuer çok iyi, çok seviyorum. Bellingham bayağı iyi. Ziyech de Galatasaray'da Manchester United maçında Onana'ya attığı golle güzel gol atmıştı. Bir de bir kaleciye daha atmıştı. Tanımıyorum. Hangisini unuttum şimdi, kafamda değil. Ya, şu ana kadar açtığım en iyi kartlardan bir tanesiydi. Bence o zaman bunlar 3 kartsa 2-2 devam edelim. Evet, futbol yıldızlarından devam ediyorum. Ferran Torres ve Williams. Williams bir önceki videoda da çıkmıştı. Burada Ferran Torres. Ama bu Torres. Yani diğeri Ferran Torres, diğeri bu. Bu da Ferran Torres. Yani arasında çok bir değişiklik yok. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Zaten bunun Ferran Torres olduğunu emin, yani Ferran Torres değil. Ve diğer karttan Rodrigo ve Barella çıkıyor. Şey neydi onun adı ya? Neo Barella mıydı neydi? Diğer karttan da Rodrigo Real Madrid'de oynuyor. Diğeri hangi takımda oynuyordu? İtalyalı zaten. Neyse yazmıyor.
Merkez orta sahada oynuyormuş. Hayır, yazıyormuş. Inter'de oynuyormuş. Ve kaldı elimizde 3 tane kart. Yok ya. <laughs> Kafa gitti benim ya. Video bitince kaç tane kart olduğunu göstereceğim. Ve diğer karttan açıyorum. Kobel, Semih Kılıçsoy ve Courtois. İki kaleci, bir tane santrofor çıkıyor. Bugün kaleciler, en iyi kaleciler bize çıktı arkadaşlar. Hemen bunları da çıkartıyorum. Bakalım başka kaleci falan gelecek mi? Bu kartları seçerken hep aynıları gelmesin diye biraz alttan biraz üstten biraz alttan biraz üstten alıyorum. Evet, diğer kartımız Yoro tanımıyorum. Kenan Yıldız ve Mendy. Yoro dışında sadece Kenan Yıldız'la Mendy'yi tanıyorum. Mendy çok iyidir. Kenan Yıldız da çok seviyorum. Hatta posteri var, göstereyim. İşte burada Kenan Yıldız'ın ne denir ona ya? Tablosu, doğru unuttum. Diğer yanda da Ronaldo var. Hangi takımlıyım diye soran arkadaşlarımız için Galatasaraylıyım arkadaşlar. Bunu da çıkartıyorum şimdi. Evet, bakalım diğer karttan ne çıkacak. Şöyle dikkatlice yırtmaya çalışıyorum. Bazen kartlar yırtılabiliyor. Ve yok. Ve elimizde kaldı artı 6 tane kart. Yine aynı kart çıkıyor. Bellingham, Ziyech. İnşallah sonuncu kart aynı çıkmaz. Yani aynı kartlar çıkması biraz sıkıcı oluyor. Ben hiç sevmiyorum. Size de öyle oluyorsa yorumlara yazmayı unutmayın. Evet. Ve geliyoruz son kartımıza. Buna bakmadan inşallah aynı kartlardan değildir. 1, 2, 3. Yes! Oy! Mbappe, Lewandowski, Orsic'i bilmiyorum. Orsic. Evet. Bir tanesi 9 numara, bir tanesi 9 numara, diğeri 99 numara. Çok kafiyeli oldu yani. Evet, bunları da açıyorum. Ve evet, şu an kartlarımız bitti arkadaşlar.
Ve arkadaşlar 450 aboneye ulaştık. Eğer bu videoya like gelirse soru cevap yapmayı planlıyorum. YouTube'a şöyle bir video yükleyeceğim. Arkadaşlar, ben soru cevap videosu yapacağım. Ve hangi soruları sorayım yazın. Siz yorumlara yazdığınızda sizi çıkartıp yazdığınız şeyi okuyacağım. Mesela kaç yaşında mı dersin, hangi okula mı gidiyorsun dersin, en sevdiğin spor ne mi dersin, bilmiyorum. Eğer like gelirse bu videoya soru cevap videosu yapacağım ve sizin de orada adınız gözükecek. İstiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten ben hemen geri dönüş yaparım size. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın tekrardan. O zaman görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay.